Merhaba canlar, selamünaleyküm. Bakın Özgür Kocaeli gazetesinin bir haberini okuyacağım size. Köprü altına kümes yapıp güvercin besliyorlar. Bakın çok büyük bir habercilik çalışması. Hemen okuyorum haberi size. Bakın ne yazmış? İzmit'te bazı uygunsuz durumlar, bu durumları gazetemizde gündeme getiriyor. Önlem alınmasını sağlıyoruz. Bazen tepki alıyor, eleştiriyoruz. Ancak hatalı ve yanlış uygulamaları yine de gündeme getiriyoruz. Vay! Çok büyük gazeteciler. Buna benzer yanlış bir uygulama Başiskele sınırlarında bulunan nokta nokta AVM'nin arka kısmında yer alan köprünün altında yaşanıyor. Vay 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 vay. Köprü altında sağlıksız ve uygunsuz şartlarda güvercin yetiştiriliyor. Güvercini kimi ya da kimlerin yetiştirdiği şimdilik belli değil. Soru işareti. Kim bu karanlık güçler? Ancak güvercinlerin sahipleri hayvanları düzenli bir şekilde besliyor, bakımını yapıyor ve köprünün altında yaptıkları kümeslerinde onlara gerekli ilgi ve alakayı gösteriyorlar. Bakın şu alanda bile çelişmişler. Bakın şu küçücük yazıda bile, şu satırda bile kendi içlerinde çelişmiş. Sağlıksız ve uygunsuz diyor. Burada da diyor ki gerekli ilgi alakayı gösteriyorlar. Köprü altındaki güvercinlerin beslenmesi hem yasal olarak hem de ahlaki açıdan son derece yanlış. Ahlaksızlıkmış yani bu. Başta Başiskele Belediyesi ekipleri olmak üzere ilgili tüm kurum ve kuruluşların buradaki uygunsuz durumlarla ilgilenmesi gerekiyor. Bakın şimdi arkadaşlar, ben normalde bu yazıyla alakalı bir video çekmiştim, yayınlamıştım, yayınlanmaya hazırdım. YouTube beni uyardı. Biraz küfürlüydü. Sayın gazeteci, bu yazıyı yazan sayın gazeteci, İnsanımızın, Kocaeli halkının, ben de şu anda Darıca'da yaşıyorum ve Gebze'nin çocuğuyum. Gebze Darıca'nın çocuğuyum. Bu toprakların çocuğuyum, doğma büyüme. Şu anda <coughs> Kocaeli'nin ihtiyacı olan yazılar bunlar mı? Bırakın kardeşim, insanların mesken mahalleler dışında kullanılmayan bu yerlerde kümes yapsınlar. Oraları çapalasınlar, bir şeyler eksinler, marul eksinler, bir şeyler eksinler. Güvercin beslesinler. Sana ne zararı var ki? Yani bizim Kocaeli'nin insan olarak gündemimiz bunlar mı olması lazım? Yani burada hobisini yaşatmaya çalışan, demek ki adamın yeri yok ki oraya gitmiş kümes yapmış. Hobisini yaşatmaya çalışan bu adamla mı uğraşıyorsunuz? İnsanımız Kocaeli'nde ve Türkiye'nin genelinde olduğu gibi uyuşturucu sorunu var. Bakın burada da, bu mahallede de, bizim çevremizde de abilerimiz, arkadaşlarımız uyuşturucuya düşmüş. Met diye bir uyuşturucu var. Zombi gibi geziyorlar ortalıkta.
Bunlara değin. Efendime söyleyeyim. Güvercinleri insanların besledikleri güvercin yemlerinin en kötüsü kilosu 8-10 lira olmuş. Yani kurtlu 1 kilo buğday, kuru buğday 8 lira 10 lira olmuş en kötüsü. Buna değin. Bakın bugün bana elektrik faturası geldi. Geçim sıkıntılarımız var. Bugün bana elektrik faturası geldi. Nerede o? Bu palgazmış. Burada. Evet burada. Bakın kaç lira yazıyor abiler bakın. Bakın kaç lira yazıyor görüyorsun değil mi? 468 lira. Elektrik parasını, doğalgazı, suyu topla bir kira parası ediyor. Geçim sıkıntımız büyük. Bunları konuşun kardeşim. Eğer yüreğiniz yetiyorsa <coughs> doğayı, çevreyi kirleten insanlarla mücadele edin. Bakın Kocaeli'de temiz derelere hayvan dışkısının atıldığı söylentileri var. Denizleri kirletenler var. Doğayı katledenler var. Hunharca doğayı katleden insanlar var. Gücünüz, maçanız yetiyorsa, yüreğiniz yetiyorsa bunları konuşun. Böyle tatlı su kurnazlığı, tatlı su kurnazlığı yapacak haberler yapmayın. Normalde Başiskele Belediyesi'nin o adama eğer ona zararı yoksa destek olması lazım. Hatta yer göstermesi lazım. Kardeşim sen ilgili kurum, kuruluş sanki çok büyük bir namussuzluk yakalamışsın gibi hobi ya, hayvansever bir insana hedef gösteriyorsun. Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Yazıklar olsun ya. Bir de bunu haber diye yayınlıyorsunuz. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Bizim gündemimiz bu değil beyler. Abiler bizim gündemimiz bu değil. Böyle habercilik de olmaz, böyle haber de olmaz. Yazıklar olsun.